Yeni bir yıla girerken geçen yılın izleri hala zihinlerimizde.
Ancak bu zor zamanlarda bir araya gelerek birbirimize olan gücümüzü de keşfettik.
Bu felaketin ardından soluklanma ve birbirimize destek olma zamanı.
Bilincimizde ve kalbimizde hissettiğimiz acıyı
ve zor zamanlarımızı birlikte paylaşarak aşıyoruz.
Yeni yıl umudun ve yeniden yapılanmanın simgesidir.
Birlikte çalışarak şehirlerimizi yeniden inşa etme fırsatımız var.
Her birimizin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirerek
birbirimize destek olarak
bu felaketi aşabilir ve geleceğe umutla bakabiliriz.
Yeni yılın getireceği umut.
İyilik ve sevgi dolu günleri birlikte kutlamak dileğiyle.
Hepimize sağlık,
mutluluk ve dayanışma dolu
bir yıl olması dileğiyle.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.